Arkadaşlar bugün Hera, ay Çiço burada, salak Çiço. Çiço. Ben de buradayım. Zar zor tutuyorum çünkü yan tutuyorum telefonu. Böyle tutsam daha iyi olur bence. Hera da burada. Hera. Hera kalk kalk gel. Hera. Hera. Gel buraya. Gel. Gel kızım. Gel. Hera. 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 Gelmiyor. Hava bugün birazcık güzel. Ee, şey, onlar şimdi keyfine bakıyor. Ben de canım sıkıldı. Video çekeyim dedim. İşte biraz canım sıkılıyor. Köpeklerimle vakit geçirmek istedim. Şimdi devam ediyorum. Hop. Fotoğrafını aldım Eylül birkaç tane. Hop, senin de aldım. Şu surata bakın ya. Surata da bakın. Yiyeceğim şimdi. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Hadi gelin arkayı size göstereyim. Bakın burası havuz başı. Ben düşmeyeyim diye buraya şey yapmışlar. Havuzu hala dolu bırakıyorlar. Ben düşersem bir şey olmuyor, olmasın diye. Burada onların bahçeleri. Burada benim orijinal topum. Canım sıkıldığında oynuyorum. Evet, biraz boklu gibi. Siz bunu bilirsiniz. iki bin yirmi iki Dünya Kupası topu. Şu şekilde. İsteyenler benden alabilir. Şaka yapıyorum tabii ki de. Bunu kimseye vermem. Ben bu... Hmm, neden yanmıyorsun? Neyse işte. Bu arada videoma like atıp kanalıma abone. Bakın sizden istediğim bu videoya ve kanalıma abone, like, yorum. Çok teşekkür ederim. Yaparsanız bu, bunları çok sevinirim. Hiç videolarım keşfete düşmüyor YouTube. Ne olur videolarımı keşfete düşür. Gözünü seveyim. Hani bahçe şu şekilde. Tam şu köşeden şu şekilde gözüküyor. Şimdi bu iler ileri çaprazda. Hani.
Tam çaprazından bu şekilde gözüküyor. Şu yandan tam şuradan üstten göstereceğim şu şekilde. Alttan şu şekilde. Şimdi buranın çaprazı bundan git sinekler şu şekilde. Hani bahçe çok güzel gözüküyor aslında bayağı kötü. Şu şekilde gölgemi görebilirsiniz. Sonra ilerliyorum. Canım sıkılıyor. Ne yapıyorum? Köpeklerimin yanına gidiyorum. dört dakikadır boş boş şeyler gösteriyorum size. Bu da. Abi bu surat şaka mı? Bu ayaklar şaka mı? Abi bu kuyruk şaka mı? Abi şu gövde şaka mı? Taşaklar yok şaka mı? <laughs> Her zamanki gibi ben. Ben a, e, şey şimdi neden iyi gözüküyor diyeceksiniz. E, telefon marka. Hani pahalı bir telefon. Yani güzel gösteren. Yoksa öbür videolarım çok kötü gözüküyor. Keşfete düşenler bir kere izlemiştir. Öyle. Şunu şöyle koyamıyor muyuz? Durmuyor. Böyle duruyor. Aferin. Heh, size şu bahçeyi göstermedim. Şu bahçemiz de çok kötü şu şekilde. Yani. Best ah! Sen de mi geldin? Merhaba de bakayım. Bak. Bunun tek bildiği şey karamel. Otur. Otur. Karamel otur. Otur. Bakın bunu da unutmuş. Ana mı geliyor? Hera gel. Hera. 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 Sen değil. Sen değil. Hemen birisini çağırıyoruz. Sen sen gelmeyeceksin. Hera. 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 Kalk ayağa. Hera hadi. Hadi video çekeceğiz. Hadi karı bulacağım sana. Bakın. Beni gördü. Yat. Yat. Gel yat. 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 Aferin.
Benim köpeklerim de bu şekilde. Bir tane daha var. O da şurada. Ben göstereyim dur. O da şu şekilde. Bu da çok yaşlı. Ölmesini bekliyoruz ama hala ölmüyor. Duymuyor. <laughs> Bir tek kendini çok sevdiriyor. Bakın güler yüzlü. Hop hop. Hop. Şu anda biraz üzgün olabilir. Çünkü yatıyor. Hani insan nasıl kalkınca kendine gelemiyor ya. O salak da insan gibi. O da kendine gelemiyor. İşte ne bileyim, ne anlatsam. Ya ben böyle bir şeyler çekmeyi çok seviyorum. Uzun zamandır video da göndermiyorum. Bu arada kusuruma bakmayın, telefonumu hiç yer sokmuyorum <laughs> izleyenler. Tabii hiç izlemezsiniz artık. Boş geçeceksiniz. Bir izleyeyim diyeceksiniz. Sonra boş geçeceksiniz. Şimdi boşu boşuna mı diyorum bir senedir. Evet, bir sene oldu ben bu YouTube kanalını alalı. Ne desem başka? Ne diyeyim? Size ben şu bahçeyi gösterdim mi? Bence göstermedim. Her yeri gösteriyorum. Bugün ev vlog. Evin içi hariç her yeri gösterebilirim. Burada kulübeler var. Sonra burada köpek kulübesi var. Burada benim küçük köpeklerin kulübesi de var. Burası böyle. Burada merdiven var. Burada benim silahlarım falan var işte. Burada mermim. Ne oldu buna? Bir saniye arkadaşlar. Bu şekilde koyacağım. Merhaba. Mermilerde sıkıntı yok. Ula babiş ula. Babam koydu kesin bunu. Burada aldığım, evin etrafında kare tursu sürdüğüm bok gibi bir bisikletim var. Vitessiz. Freni çıkmış. İsteyen bir çocuğa bunu verebilirim. Freni de çıkmış. Bu da uzun demir gibi bir şey. Bir saniye.
Şu şekilde şu demir yani. <clears throat> Onu buraya koyuyorsun. Ay kendimi göstereyim. Buraya takıyorsunuz ve freniniz çalışıyor. Bakın sıkıyorum, oynuyor. dokuz dakika olmuş zaten. Onu da bitiririm. Hiç seyretmeyeceksiniz bile. Boş geçeceksiniz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Görüşürüz.